Münafikuune vel münafikatu ba'duhum min ba'd. Münafık erkekler ve münafık kadınlar sizden değildir. Ba'duhum min ba'd. Onlar kendilerindendir. Onlar birbirlerinin dostudur. Onlar birbirlerindendir. Münafık erkekler ve münafık kadınlar. Ye'murûne bil münkeri. Özelliğini de sayıyor Yüce Mevlamız. Kötülüğü emrederler. Kötülüğü tavsiye ederler. Kötü şeylerin yayılmasını arzu ederler. Ve ye'murûne bil ve yenhevne anil ma'rufi. İyiliğe de yasaklarlar ve engel olurlar. Ve yakbidûne eydiyehum. Ellerini de kapatırlar. Yani cimrileşirler. Bir Allah'ın kuluna su vermek istemezler. Yani ikram etmek, yedirmek, giydirmek, birine yardımcı olmak, böyle bir şey istemezler. Maun suresinde de Rabbimizin beyan ettiği gibi yapılan iyiliğe ve hayra da engel olmak isterler. Münafık erkekler, münafık kadınlar. Hatta bunu çok açabiliriz de şöyle güncel olarak kısa bir not verecek olursak, Gazze'de çok şaşılacak bir şekilde değil mi? Amerikan uçaklarından ve İsraillerden Gazze'li bombalanan, şehit edilen, öldürülen, her gün yüzlerce kişinin şehit edildiği Gazze'ye Amerika ve İsrail'in işte uçaktan yardım atmışlar. Sonra bir bakıldı ki o topraklı unların, toprağın içerisinden çıkartılan unların içerisine uyuşturucu karıştırarak vermişler. Kim bilir bu sadece şu an ortamda olan bir şey. Bu sadece şu an için bilinen, daha zehirli veya insanlara zarar veren kim bilir neler yaptılar. Şunun için bu örneği de verdim. Hem günümüzde neler yapıldığını, yardım gibi görünen neler yaptığını bilelim. Hem de eğer bir kafir, eğer bir münafık, eğer bir İsrailli ve İsrail'i seven birisi durduk yere hele ki öldürdüğü birine veya bir şey, Müslüman birine yardım diye geliyorsa aman dikkat edin. Abdestinizi iki kere alın. Dikkatinizi üç kere artırın. Ki zaten normal şartlarda normal bir Müslümana yardım etmezler. Ya kullanabileceği, işte bakınız şu anda bir yudum suya bile muhtaç olan katlettikleri, öldürdükleri insanlara bile topraklı unu bile uyuşturucu katarak, kim bilir başka ne zehirler katarak insanlara veriyorlar ki fıtratlarını bozalım, onları her türlü şekilde öldürelim ve nesilleri, toprakları, her şeyleri kaybolsun gitsin. Amaç bu. Çünkü Müslümanlar. Çünkü Allah ve Resulü iman ediyor. İşte Rabbimiz onların vasıflarını anlatırken Allah'ı unutanları, zalimleri, onlar kötülüğü emreder, iyiliği yasaklar, ellerini de kısarlar. Hiçbir Allah'ın kuluna, canlıya yardım etmezler. Ederlerse de bu örneği gözünüzün önünden çıkarmayın.
Çok farklı, bu konuda farklı örnekler ülkemizden de verebiliriz ama konumuz uzar ve dağılır. Marshall yardımları gibi hani kısaca şöyle değineyim. Biz yetişmedik onlara da yetişenler vardır veya bize vermeden okullarda fındık ülkesi, her evde bir iki ineğin olduğu zamanlar okullarda süt dağıtılmıştı değil mi? Süt tozu, fındık, kuru üzüm, şey margarin, herkes tereyağını yerken margarin çok güzel özendirilmişti Amerikan yardımı diye bir zamanlarda. Şimdi Allah'tan ki nesiller onlardan birçoğu yememiş ki şimdi sağlam gidiyorlar. Ama zihin, ama fıtrat. Bunlar insana bir su bile veriyorsa o suyu tahlil etmek lazım ama İslam laboratuvarında tahlil etmek lazım. Laboratuvarda onlarınsa istedikleri sonucu çıkartırlar. Konumuza gelecek olursak onlar kötülüğü emrederler. Yeryüzünde kötülüğü ve zulmü yayarlar. İyiliğe engel olurlar. İyilik yapmak isteyenleri de sevmezler. Ona da engel olurlar. Ve ellerini de kapatırlar, kabzederler, tutarlar. Nesullâhe fenesiyehum. Onlar Allah'ı unutmuşlardır. Ulaike humul münafikun, ulaike humul fasikun. Onlar fasıkların, onlar münafıkların ta kendisidir. Onlar Allah Azze ve Celle'yi unutmuşlardır. Bundan dolayı Allah'ı unutan kimseden korkun. Allahu Teala ile irtibatı olmayan kimseden korkun. Korkun derken imanımıza zarar verir. Gözü varsa yerimize zarar verir. Malımıza zarar verir. Allah Teala'dan korkandan dünya ve ahirette zarar gelmez. Canlıya zarar gelmez. Gelmemesi gerekir. Yani İslam'ın bize kazandırdığı değerler. Kur'an açısından baktığımızda Allah'ı unutan kimselerdeki problemin açık ve net olarak fasıklar ve münafıklar olarak toplandığını ve kişinin Allahu Teala'yı unutmasından dolayı da bu hale düştüğünü görüyoruz. Yine Kur'an açısından ve sünnet Resulü açısından baktığımızda Allah'ı unutan insanlar, münafıklar, fasıklar ve Allah'ı unutma fiilinin de ancak münafıklara ve fasıklara yakışacağını Yüce Kitabımız Kur'an beyan ediyor. Yani Müslüman Allahu Teala'yı unutamaz. Unutmuş gibi davranamaz. Kur'an'da insanla ilgili unutma fiili aynı zamanda hesap gününü de unutma olarak karşımıza çıkar. Allah'ı unutma, bunun devamı olarak hesap gününü unutma. Mahşerdeki hesabı, kabirdeki hesabı. Zaten mahşeri, ahireti, kabirdeki unutma Allahu Teala'yı unutma fiilinin ve hatasının bir devamı olarak karşımıza çıkıyor. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim bizlere beyan ediyor. Estaizu billah. Casiye suresinde. Ve qîlel yevme nensâkum kemâ nesîtum liqâe yevmikum hâzâ Ve me'vâkumun nâr ve mâ lekum min nâsirîn. Allah'ı unutup, ahireti unutup, hesabı unutup, İnsan Allah'a soracağız bunları kendi kendimize de, İnsan Allahu Teala'yı unutması ne demektir? Asıl sormamız gereken soru bu. Allahu Teala'yı unutabilir miyiz? İnsanın ne imkanı dahilindedir? Zaten eğer bir insan Allahu Teala'yı unutmuş gibi davranıyorsa, zaten Allahu Teala'yı unutmak budur. Emirlerine kulak ardı etmek, ileriye bırakmak, tehir etmek, yapmamak, şu an başıboşmuş ve özgürmüş gibi davranmak. Ama bunun neticesinde ahireti de unuttuysa, hesabı da unuttu ki devamı öyle gelir. Allah'ı unutan hesap verme düşünce uzak olduğu için dilediği gibi yaşama fiiliyle yaşar ve Câsiye Suresi Rabbimiz buyuruyor. Ve kîlel yevme, işte bugün onlara kîle denilir ki nensakum, unutuluyorsunuz, kemâ nesitüm. Siz dünyada bugüne kavuşmayı unutmuştunuz, unutuyordunuz. Siz bugünü Allah'a kavuşmayı nasıl unuttuysanız kemâ nesitüm liqâe yevmikum hâzâ, biz de sizi bugün öylece unutacağız. Görmezden gelineceksiniz. Dünyada Allah-u Teala'nın emir ve nehilerini görmezden gelen, bilmezden gelen gencim, şu an için ta dur. Ya benim bunları yapmam için önce bir hacca gidip şey etmem lazım. Önce şu Ramazanlar gelirse yaparım, uyarım. Üç aylarda şöyle yaparım. Cuma günü içmem ama cumartesi bizim. Böyle bu mantıkla baktığında işte sen nasıl Allah'ı unuttun? Bugün ayet-i kerime hani nereden delil? İşte hadis Yüce Mevlamız beyan ediyor. Câsiye Suresi otuz üçüncü ayet. Bugün onlara denilir ki sen dünyadayken nasıl Allah'ı ve Allah-u Teala'nın emirlerini unutmuşsan, hâzâ liqâe yevmikum hâzâ, işte bugün sen de unuttun ve me'vâkumun nâr, yeriniz ateştir ve mâ lekum min nâsirîn, ve sizin için yardımcılardan da hiç kimse yoktur. O gün ne bir yardımcı olur, ne elden tutan olur, ne bir yol gösteren olur, olabilir. Ama o yol gösteren şu an dünyada var. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünneti, yüce kitabımız Hazreti Kur'an, Rabbimizin namesi, emirleri şu an bizimle beraber ve dünyadayken Allahu Teala'yı unutmuş gibi davrananların feci akıbetlerini bizlere beyan ediyor. Şu soruyu bir daha soralım, asıl soruyu. İnsanın Allah Teala'yı unutması ne demektir? Böyle bir şey olabilir mi? Verebileceğimiz cevaplardan bir tanesi, insanın Allah Teala ile olmazsa olmaz ilişkisini yok farz etmesi, görmezden gelmesidir. Allah'ın insanla olmazsa olmaz ilişkisi dediğimizde insanın yaratılışını, varoluşunu, hayatını idame ettirmesini, hayatını devam ettirmesi, dünya hayatı, kainatı, nefes alması, nefes vermesi, çoğalması, evlenmesi, sevmesi, sevilmesi, çoluk çocuğu olması. Bakınız bir düşünün. Günde binlerce, milyonlarca, milyarlarca nimetle muhatap oluyoruz. Allah Teala'nın nimeti sayesinde şu an buraya geldik. Allah Teala'nın nimeti sayesinde namazımızı kılacağız, yeryüzüne yayılacağız, rızkımızı, nasibimizi arayacağız. Allah Teala'nın nimeti sayesinde evimize gideceğiz. Çoluğumuz çocuğumuzla yemeğimizi, çorbamızı, suyumuzu huzurla içeceğiz. Allah Teala'nın nimeti sayesinde şu an konuşabiliyor, duyabiliyor, tat alabiliyor, görebiliyor, nefes alabiliyor, nefes verebiliyor, su içebiliyor, içtiği suyu çıkarabiliyoruz. Daha binlerce nimet. Şu gözle göremediğimiz havada oksijeni bizim için gezdiren Yüce Mevlamız. Yere sokulan kuru bir daldan kocaman devasa bir ağaç meydana getirip ondan sulu, yeşil, kırmızı, pembe, sarı, türlü türlü meyveler, üzümler, hurmalar, kirazlar, erikler meydana getiren Yüce Mevlamız. Hangi bir nimetini sayalım? Ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Sayacak olsak Allah-u Teala'nın nimetlerini sayamayız. Şükretmekten bile aciziz. Bilmekten bile. Bu kadar nimet, bu kadar güzellik, bu kadar inamın içerisinde Allah-u Teala'nın her biri dilemesiyle gerçekleşmektedir. Allah-u Teala ama Allah-u Teala diler, kul da o yönde meyledecek. Ankara'ya, İstanbul'dan Ankara'ya gitmek isteyen bir kimse arandığı zaman veya vefat ettiği zaman Ankara otobüsünde olması lazım. Ankara yolunda olması lazım. İzmir yolunda gitmişse senin istikametin farklı. Allah-u Teala nereye gitmek istersen ona yön verir. Ben Cuma'ya gideceğim, Rabbim ona izin verir, iradesiyle gidersin. Gelmek istemiyorsa Rabbim ona da izin verir ki Ruzi Mahşer, Rabbim sen benim yapmak istediklerime izin vermedin diye hiçbir bahanesi kalmayacak bunun.
Ama kişi ne yöne gitmek istiyorsa ayağının, gözünün, gönlünün o yönde olması lazım. Yüce Mevlamız da ona o yönde inam ve ihsan eder. Bütün bu unutma neden bu kadar Allahu Teala'nın hoşnutsuzluğunu çeker? Bunca nimet içerisinde, bütün olmazsa olmaz ilişki çerçevesi içerisinde insanın Allah'la bir hukukunun olması gerektiriyor ve insan unutunca bu hukuku devre dışı bırakacağını zannediyor. Şu an günümüz insanlığının, günümüz gençliğinin, günümüz günahına dalan insanların kaçırdığı yer burası muhterem müminler. Unutunca, unutmuş gibi davranınca Allah-u Teala ile olan hukukundan sanki böyle ara verilmiş, şu an mesul değil gibi. Hani ben hacca gideyim, o zaman tam başlayacağım, devam edeceğim. Oradan gelince bir şey yapmamam lazım. İşte ben ileride emekli olduktan sonra, her şey bittikten sonra elden ayaktan çekileceğim, o zaman tam başlayacağım. Yani o zamana kadar Allah'ı unutmuş gibi davranacağım. Öyle demiyor ama işte kaybettiği yer orası. Çünkü Allah ile beraber olduğunu bildiği zaman harama gidemez, haram işleyemez, namazı terk edemez, ezanı, Kur'an'ı, Allah Resulü'nün emirlerini, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'i duymazdan gelemez ama sanki arada bir hak hukuk yokmuş gibi, sanki bütün nimetler kendindenmiş gibi, sanki yürümesi kendi elindeymiş gibi, sanki ayağını gezdiren kendisi, dilini konuşturan kendisi, çocuğu olduğu zaman sanki biyolojik olarak oradan buradan şöyle, hepsi Allah-u Teala'nın inamı, ikramı ve ihsanı olarak geldiğini bıraktığı zaman o zaman hesap fiilinden kendini dışarıda gibi görür. Şöyle örnekleyecek olursak, genç ya, önünde daha çok günler olduğu için gençliğinde bir takım günahlara bulaşma hakkını kendinde görüyor. Daha diyor ben gencim, ileride tövbe şey kapılır. Ben bekarım, bazı fiilleri zina edebilirim. Canım ileride bir şey ederiz, toparlanırız. Daha şu anda hissetmiyorum bile. Şu an içki benim için sorun değil. Para çok, üç beş kumarda keyif için ömrümü kaybettiğimde bir şey olmaz. Veyahut da falancaya kızdım, yalan konuşabilirim, iftira atabilirim, ona zulmedebilirim. Değil mi? Şu an için ileride hepsini toparlayacak. İşte bunlar Allahu Teala'yı unutmanın alametleri. Eğer Allah Celle Celaluhu benimle beraber bana bunun hesabını sorar dediğimizde o fiili işleyemeyecek. O günahı yapamayacak. O hataya düşemeyecek. Bütün bunları zihninin geri planında attığında, peki kişi Allah'ı unutmak veya unuttu deyince tam olarak haşa Allah Celle Celaluhu yok demek değil. Belki onun zihnin geri planına itmek, Gündeminde bulundurmamak gibi bir manalar çıkıyor. Yani bir iş yapacak, Rabbim ne emreder değil, bu işi nasıl yaparsam benim için karlı olur, benim için güzel olur, benim nefsime uyar ve günümü gün edebilirim. Bakın bugün özellikle gençlerimiz, üniversite gençlerine oralarda ısrarla sokulan fikirlerden bir tanesi de deizm. Yani Allah var ama ha, tamam da başka peygamber falan yok, kitap falan yok, gerisine de karışma. Yani Allah bir türlü inkar edemiyorlar. Hep bir yerde sıkışıyorlar ama gerisi oraları kabul etmezsek gerisi ne oluyor? Allah var ama bana karışmasın, ben istediğim gibi yaşayayım. Hoş geliyor mu insana? Hele gençlere çok hoş gelir. Yapamayana çok hoş gelir. Gücü yerinde olana çok hoş gelir. Allah Teala var ama ben şu anda bir şeyden mükellef değilim. Bir şeyden sorumlu değilim. Zihnine Allah'tan sanki uzaktaymış gibi. Ama bakın uçurum neresi? Dünyadayken böyle gafletle davranırken bir bakmışsın ki vade dolu vermiş. Sen dünyada unutmuş gibiydin ya, aslında unutmadın. Unutmuş gibiydin ya, ahirette de aynı muameleyi göreceksin. Allah-u Teala'nın öfkesini ve gazabını celbediyor. Bunca nimet içerisinde yüz ama Allah-u Teala'yı duymazdan, bilmezden sanki haberi yokmuş gibi davran. O kavurucu mahşer gününün sıcağında, Arş-ı Ala'nın ve Liva-ül Hamd'ın gölgesinden başka gölgenin olmadığı o günde nereye sığınacağız? Nereden imdat bekleyeceğiz? Kim bize yardım edecek? Bizi kim kurtarabilir? Allah Azze ve Celle. Yüce Mevlamız bizi kurtarır. Rabbim emir ve izin verir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a dilediği ümmetine şefaat etme iznini verir. Allah Teala'dan başka bugün müracaat edeceğimiz, sığınacağımız, bizi koruyacak, muhafaza edecek yok. Dünyadayken Allah Azze ve Celle'yi unutmuş gibi davrananların vay haline. Unutamazsın. Unutma gibi bir imkan yok ama çok fazla kulak ardı etme. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ ayetini Elmalılı Hamdi Yazır tefsir ederken, Allah'ı unutanlar Allah da o gün unutacak şeklindeki ayet tefsir ederken, Allah'tan korkmaz, hukukunu tanımaz ve onun sonsuz korumasından yardım dilemez olmuşlardır diye bizlere açıklıyor. Allah'tan korkmaz, utanmaz, hukuk tanımaz, kul hakkı bilmez, kul hukuku tanımaz, canlı hukuku tanımaz, Allah-u Teala'ya karşı sorumluluğunu bilmez ve bütün bunlar bilmez. Bir de bakınız ne kadar bir mahrumiyet. Allah-u Teala'dan yardım dilemez olmuşlar. Allah-u Teala'dan rahmet dilemez olmuşlar. Bağışlanma dilemez olmuşlar.
Adam dünyadayken Allah-u Teala'dan rahmet dilemiyor. Hatta kelime olarak bile kullanmıyor. Öldükten sonra akşama kadar Allah rahmet eylesin der. Ne dersen de. Ama adam kendini bunun dışına bırakmışsa ağzımızda kuş tutsak bir işe yaramıyor. Ama iyi bir şekilde gitmişse de ne söylersen söyle. O yine Rabbim ona güzel istikamet nasip ediyor. İşte kaybetme noktası dünyadayken her şeyi kendinden bilip bütün hak ve hukuku tanımaz, Allah'ı görmezden geldiğinde Kur'an sert ikazlarla uyarıyor. اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ اَفَأَنْتَ تَكُونُ عَلَيْهِ وَكِيلًا. Resulüm o heva ve hevesini, kendi nefsi arzularını ilahlaştıran kimseyi gördün mü? Heva ve hevesi. Benim gözüme, benim gönlüme hitap eden ne ise ben bununla olurum, bununla davranırım ve bütün bu fiil ve davranışlar bana iyi ve güzel geliyor. Bu ise kişide heva ve hevesini ilahlaştırma, tırnak içerisinde ona göre tanrılaştırma fiiline kadar ulaştırarak kendisini mahvu perişan ediyor. Yüce Mevlamız, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bizlere bunu açıklıyor. Bu aynı zamanda gafletin, kişinin çok büyük bir gaflet içerisinde olduğunun göstergesidir. Allah-u Teala'yı unutuyormuş gibi davranması, zikrullah'tan kopması, gafil kalması, Allah'ı anmaktan ve Allah-u Teala ile beraber olduğundan kendini uzak sanması ve uzak tutmaya çalışması. İşte gafletin ona kazandırdığı unutma. Bakınız bunun da akıbetini Yüce Mevlamız bildiriyor. Estaizu billah. Ve men ya'şu an zikrir rahmani nuqayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Ve men ya'şu an zikrir rahman. Rahman olan Allah'ı anmaktan uzak yaşayana, Rahman, Rahim, Settar, Gafur, bağışlayıcı olan, Rauf olan, Rahim olan, kullarına karşı çok şefkatli ve merhametli olan Allahu Teala'yı anmaktan uzak yaşayana nukayyid lehu şeytanen, yanından hiç ayrılmayacak bir şeytanı arkadaş olarak musallat ederiz. Allah Azze ve Celle Zuhruf suresi otuz altıncı ayette beyan ediyor. Ve men ya'şu an zikrir rahman nukayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Ona çok yakındır, onu kabzetmiş ve bir arkadaş olarak ona artık bir şeytan vardır. Allah'tan uzaklaşmışsan yanında arkadaşın şeytan. Ne kötü bir arkadaş, ne kötü bir yoldaş. Şeytanın varacağı yer aynı zamanda senin de gideceğin istikamet olur. Şeytanın gideceği yer de belli.
Allahu Teala'ya sarılmak, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sarılmak ve bütün bunların eğer Allah'ı, Resulü'nün emirlerini, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in emirlerini unutmuş gibi gaflet içerisinde yaşadığında kişi ahirette iflas edenlerden, dünyada da arkadaş olarak ona bir şeytan musallat ediliyor. Arzu eden baksın Zuhruf Suresi otuz altıncı ayet-i kerimede ve artık onun kılavuzu, rehberi burnunu nereye sokacaksa onunla beraber sokacak. Nerede gezecekse onunla beraber gezecek. Rabbim bizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tayin ettiği yolda onun komşuları, onun arkadaşları, onu sevenlerin arkadaşları eylesin. Rabbim bizi senden korkan, her daim seni anan, dilinde, gönlünde sen olan kullarından olabilmeyi ve böyle kullarınla dost olabilmeyi nasip eylesin. Âbâ ecdadımıza rahmet eylesin. Ümmeti Muhammed'e birlik, dirlik, kardeşlik nasip eylesin. Bir insanın başına gelebilecek en büyük felaket Allah-u Teala'yı unutuyormuş gibi yaşaması, gaflet ve dalalet içerisinde olması. Rabbim gaflet ve dalalet içerisinde olan kardeşlerimiz var ise cümlesine uyanmayı, silkelenmeyi, sırat-ı müstakime, senin razı olduğun yoluna tabi olabilmeyi nasip eyle. Bizlere, gözümüze, gönlümüze, kalbimize sağlık, sıhhat, bereket, afiyet ihsan eyle. Basiret ve firaset, inam ve ihsan eyle. Evladı iyallerimizi imanlı, Kur'anlı, namaz kılan, Allah-u Teala'ya kul, sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet, anne babasına hayırlı, faydalı, kuldan utanan, alnı secdeye varan nesillerden olabilmeyi nasip eyle. Onları bize göz aydınlığı kıl. Bizi de bizden evvel giden âbâ ecdadımıza göz aydınlığı ve sadakayı cariye eyle. Dualarımızla onlara istiğfar etmemizi, bağışlanmalarını nasip eyle. Cümlesini rahmetine, mağfiretine, affına dahil eyle. Gazze'deki kardeşlerimize imdad eyle. Yeryüzünde nerede sıkıntıda, elemde, kederde bir mümin var ise cümlesini zalimler ve kafirler güruhuna karşı mansur ve muzaffer eyle. Gelip geçmiş olan bütün şehitlerimize, on beş Temmuz şehitlerimize, Çanakkale'den, Bedir'den, Uhud'dan, Hendek'ten günümüze gelinceye kadar ve bilhassa geçtiğimiz hafta içerisinde şehadet şerbetini içen, Pençe Kilit Harekatı'nda şehit olan kardeşlerimize, şehitlerimize rahmetinle, mağfiretinle, affınla muamele eyle. Cümlesini katında rızıklanan kullarından eyle. Rabbim şu mübarek cuma saatinde gönlünden geçen güzel bir duası olan kardeşimizin duasını, kardeşlerimizin dualarını da kabul eyle. Hasta olup şifa bekleyenlere şifalar ihsan eyle.
Terhis dönemi, tertip dönemi, askere gidecek olan kardeşlerimize sıhhat, selamet ve afiyetle peygamber ocağına gidip güzel bir şekilde vazifelerini yapıp sıhhat, selamet ailelerine dönmeyi nasip eyle. Gelip geçmiş olan âbâ ecdadımızın ruhları için Rabbimizin rızası şerif.